Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima yaşayan, daima duran, bütün varlıkları ayakta tutandır. Onu ne gaflet basar ne de uyku. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nundur. Onun izni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Onların önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun hükümdarlığı bütün gökleri ve yeri kucaklamıştır. Her ikisini görüp gözetmek ona bir ağırlık da vermez. O çok yüce, çok büyüktür. Ayetel Kürsi. Merhaba değerli dinleyicilerim. Kanalımızın vazgeçilmez serisi olan Korku Hikayeleri serimizdeki bu videomuzda Fuat isimli gencin başından geçen olayları onun ağzından anlatacağım. İyi dinlemeler. Arkadaşlar, hayatımı anlatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Beni kınamayın ya da hakkımda kötü yorumlar yapmayın. Belki birkaç kişiye ders olur. Yaptıklarımı yapmamalarına vesile olurum diye anlatacağım. Adım Fuat. Antalya'da doğdum, büyüdüm ve yaşıyorum. 3 kardeşiz. En büyüğü benim. Sıradan bir aileydik. İlkokul ve ortaokula kadar gayet düzgün ve sıradan bir çocuktum. Ama liseye başlayınca içinde bulunduğum arkadaş ortamıyla bir kereden bir şey olmaz diyerek maddeye başlamıştım. İlk başlarda bunu temin eden arkadaşlar ucuz fiyatlara verirken sonradan fiyatlar artmaya başladı. Evden yalanlarla aldığım paralar yetmemeye başladı. Zaten zor bela geçiniyorduk. Ailemin o temiz duygularını defalarca kullandım. Bir süre sonra kardeşlerimin de harçlıklarını almaya başladım. Onlara da yalanlarımı anlatarak annemden, babamdan para istemeleri için kullandım. Okulda ve sosyal yaşantımda problemler olmaya başlayınca yavaş yavaş yakalanacağımı da anlıyordum. Ama yapabileceğim bir şey yoktu. En sonunda okuldan birisinin ihbarıyla madde kullandığımız yerde polisler tarafından yakalandık. Ailem durumu öğrenince beni dövdüler, hakaret ettiler. Ama bir kere bile bu illetin pençesine düşmüştüm. Ne kadar dayak yesem, hakarete uğrasam da onur ya da haysiyetin bir gram önemi yoktu benim için. Tek önemli olan şey benim için maddeydi. Ailem beni tedavi ettirmek için elinden geleni yaptı. Ama imkanları kısıtlı olduğu için çok dayanamadılar. Bir süre sonra benden ümidi kestiler. Nereden anladın diye merak eden varsa şöyle anlatayım.
Eve kaçta geldiğimi, parayı nereden bulduğumu merak etmiyorlardı. Sadece evde huzursuzluk çıkarmasam yeterliydi. Ama para bulmak kolay değildi. En kısa ve en kolay çözüm annemin zor zamanlar için sakladığı altınlardan tek tek çalmak olmuştu. Annem ve babam bunu öğrendiklerinde artık bana olan saygı ve sevgileri bitmişti. Kardeşlerimin hakkını, rızkını, her şeyini gasp ediyordum. Babam bu durumu öğrendiğinde beni neredeyse yarım saat dövüp kapının önüne koymuştu. Ağzım burnum kan içinde akşamın bir yarısı sokaklarda geziyordum. Son çaldığım bir çeyrek vardı cebimde. Gündüz onu bozdurup harcamak için bir parkta yatıp gündüz olmasını beklemiştim. Sabah ilk işim kuyumcuların açılmasını beklemek olmuştu. İlk açan kuyumcuya altını bozdurup cebime parayı koydum. Öğlen karnımı doyurduktan sonra sokaklarda aylak aylak dolanmaya başladım. Telefonumu satıp parasını yediğim için ne ailem ne de başkası bana ulaşabilirdi. Zaten bizimkilerin arayamayacağını biliyordum. Akşam madde satan satıcıdan madde alıp kullanmak için uygun yer aramaya başladım. Cebimde arta kalan parayı da iç çamaşırımın içine koydum. Çünkü madde kullanılacak alanlar kısıtlı olduğu için orada illa birileri oluyordu. Madde kullanan birisi maddeyi kullandığını en savunmasız halinde oluyor. Soyulmak için en uygun ortam anlayacağınız. Gittiğim terk edilmiş evde benim gibi birkaç kişi daha vardı. Herkes kendi hazırlığını yapıyordu. Ama bir an olsun kimse tedbirini elden bırakmıyordu. Sonuçta güvenilmez, tehlikeli bir durumdaydınız. Ne kadar herkes aynı yolun yolcusu olsa da tedbiri elden bırakırsanız dövülür, soyulur, hatta daha kötüsü başınıza gelebilirdi. Kendimi en rahat hissettiğim anda maddeyi kullandım. O an tüm derdimden, sıkıntımdan ayrılmış olsam da etkisi geçtiğinde yine o savunmasız insana dönüşüyordunuz. Uyandığımda herkes bir yanda yatmış, kendinden geçmiş vaziyetteydi. Şeytan sizin beyninize işliyordu. Kolay para ya da kolay hedef. Oradakilerin üstünü aradığımda bir tanesinden güzel miktarda para çıktı. Parayı da alıp oradan ayrıldım. Kullandığımız şeyler yüzünden geç acıkıp az yiyorduk. Bu yüzden gün boyu parklarda oturup vakit geçiriyordum. Akşam olunca gidecek yerim olmadığı için tekrar aynı yere dönüyordum. Gittiğimde yine farklı insanlar orada toplanmıştı ve bir köşeye geçip oturmuştum. O an yoksulluğum olmadığı için onları izleyip konuşmalarına şahit oluyordum. Aralarından birisi beni yanlarına çağırdı. "Kardeş, öyle uzakta oturma, gel yanımıza" dedi. Yanlarına oturup sohbet etmeye başladık.
Kendime yalan bir geçmiş uydurup onlara anlattım. Herkesin farklı bir hikayesi vardı. Onların madde kullanıp hallerini görünce kendimce yemin ettim. Onların girdiği bu hale ben de girmiyorum. Ama kendim bu halimle göremiyordum. Onlar iyice etkisine girince güzellerini arayıp neleri varsa çaldım. Telefon, para gibi. Çünkü hep parasız kalmaktan, o yoksulluğa girmekten korkuyordum. Hırsızlığı yapmadan önceki yeminimi unutarak kullanmayacağım diyordum. Ama her seferinde bu yeminimi bozuyordum. Bu şekilde birkaç gün durduktan sonra bir gün üzerimde onlardan çaldığım para ve telefonla yakalanana kadar beni öldüresiye dövdüler. O kadar kötü dayak yedim ki beni öldü diye bırakmışlar sanırsam. Bayılmıştım. Kendime geldiğimde üstüm başım kan içinde tek başıma orada duruyordum. Artık buraya bir daha gelemem deyip başka bölgeye gitmiştim. Gittiğim yerde ilk işim kıyafet çalmak olmuştu. Ardından insanları rahatsız etmeyeceğim bir yer buldum kendime. Burada da uzun bir süre durdum. Param bitti. Harcayacak bir liram bile yoktu. İlk yoksulluğu geçirdiğimde öleceğimi sandım. Bir daha parasızlık yaşamamak için ne gerekiyorsa yapmalıyım diyerek hırsızlık yapmaya başlamıştım. Çaldığım malzemeleri satacak bir yer bulup onlarla çalışmaya başladım. Beraber hırsızlık yapıyordum. Ardından parayı bölüşüp sen sağ ben selamet dağılıyorduk. Aldığım paralarla karnımı doyurup madde temin ediyordum. Bulduğum o güvenli yerde paramı ve aldıklarımı saklayıp kendime güvenli bir alan oluşturuyordum. Tüm kışı orada sokak hayvanlarından beter bir halde geçirdim. Bu süreçte kendim gibi bir sürü insanla tanıştım. Parasız kalmamak için boşta kalınca onlarla beraber hırsızlık yapıyorduk. Madde böyle kötü bir şey. Yoksul muhtaç demeden kimden çalabilirsin? Hayatımın değiştiği eve gelene kadar bir gün iş tuttuğum arkadaşlardan birisi sağlam bir yer buldum. Onu patlatırsak güzel paramız olacak dedi. Onun söylediği evi takibe aldık. Sabahtan akşama kadar evine gelen gideni bitmiyordu. Bizden çok mesai yapıyorlardı. Kapısı sürekli açık, birisi giriyor, diğeri çıkıyordu. Gözetlerken gördüğümüz görüntü iştahımızı kabarttı. Birisini kapının kordonunda adama bir deste para verirken gördük. Uzun süre aralıklı şekilde o evi takibe aldık. Bir yandan da başka yerlerde hırsızlık yapıp para kazanıyorduk. O evi bir türlü boş bulamıyorduk. Kapıda demir, pencerelerinde korkuluklar vardı. Aksi şekilde evde olsun olmasın umurumuzda olmazdı. Gece 1-2'ye kadar geleni gideni bitmiyordu. En son gidenle kapısını kilitleyip yatıyordu sanırım. Hafta sonu olması lazım. Akşam üzeriydi. Lüks bir araba bu adamı gelip evinden aldı. İşte aradığımız fırsat buydu. Arkadaşlık kapıyı gidip kontrol ettiğimizde kapı kilitli değildi. Eve girip hızlıca işi bitirip gitmek istiyorduk. Eve girdiğimizde ilk hissettiğimiz şey ağır bir koku ve yalnız olmadığımız hissiydi. Odaları gezerken gördüklerim beni bile hayrete düşürmüştü. Değişik semboller, kitaplar, otlar, mumlar, buna benzer birçok şey vardı.
Evin altını üstüne getirdik. Her yerden para buluyorduk. Özensizce koyulmuş binlerce lira. Üstelik sadece para değil, adam kuyumcu gibiydi. Altın yüzük, küpe, ne ararsan bir sürü vardı. Resmen gözümüz dönmüştü. Evde gezerken deriden kitaplar görmüştüm. Pahalı bir şeydir diye gelenler bunlar için geliyordur diye düşündüm. Kitaplardan yük yapmayacak kadar olanını aldım. Ama ömrümde ilk defa kendimi böylesine huzursuz hissetmiştim. Para ve madde almanın hayaliyle bu hisle savaşabildim. Evden çıkarken mahallede 3-4 kişi bizi görmüştü. Ama hiçbiri ne tek kelime etti ne de bir müdahalede bulunmuştu. Koşa koşa ara sokaklardan gizli yerimize geçtik. Nasıl nefes aldığımı şaşırmıştım. Gerçekten yüklü miktarda para kaldırmıştık arkadaşlarla. Üzerimizde ne varsa ortaya koyup paylaşmak istedik. Ancak kimse birbirine güvenmiyordu. Çıplak kalana kadar üzerimizi soyup her şeyi döktük. Paraları aramızda eşit paylaşıp altın tarzı şeyleri satmak için gündüz olmasını beklemeye başladık. Uyuduğumda kötü rüyalar görmüştüm. Ama ne gördüğümü hatırlamıyordum. Sadece huzursuz ve korku içindeydim. Neyse, öğlen bunları da elimizden çıkarınca bir seneden fazla çalışmayacağımız kadar paramız olmuştu. Sadece kitapları satamamıştık. Bu para tek seferde yaptığımız en büyük vurgundu. O günün akşamı birbirimizden ayrıldık. Bu para her birimizi uzun süre idare edecekti. Kendime yeni kıyafetler alıp yanıma bir de sırt çantası aldım. Şehrin en dış bölgelerinde rahatsız edilmeyecek kuytu bir köşe buldum. Bulduğum yerde çok fazla yerleşim yeri yoktu. Etraf oldukça soğuk ve karanlıktı. Arkadaşlarının yanından ayrılmadan önce kitaplardan iki tanesini almıştım. Diğer ikisini de onlara bırakmıştım. Akşam ateş yakıp kitapları açtım. Acaba bu adam nasıl para kazanıyor diye düşündüm. Kitaplarda yazanların hiçbirini anlamıyordum. Demek ki işin sırrı bunları okumakta diye düşündüm. Bir iki gün böyle geçti. Ama madde kullandığımda yaşadıklarım hayatımı değiştirdi. Normalde maddeyi kullanınca belli evrelerden geçiyorduk. Ama bu kez kullandığım madde etkisini göstermemiş gibi ayıktım. Kafam resmen ayık halimdeydi gibi. İlk başta bunu farklı bir duruma yordum. Ama dışarıdan gelen seslerde bir gariplik olduğunu fark etmiştim. Ayak sesleri geliyordu. Nasıl tarif etsem sanki kafamın içinden geliyor gibiydi. Kalkıp çantamı güvene almak istiyordum. Ama bir türlü ayağa kalkıp duramıyordum. Hem maddenin etkisindeydim hem de ayıktım. Sesler yaklaştıkça bulunduğum yer deprem oluyor gibi sallanmaya başlamıştı. Neler oluyordu anlam vermeye çalışıyordum. Sesler iyice yaklaştı. Sanki duvarın arkasına durmuşlar gibiydi. Aramızda duran tek şey duvardı. Sesler bir anda çığlık şekline döndü. Ellerimle kulaklarımı kapatmak istiyordum ama kollarımı hissetmiyordum.
Önümde yanan ateş bir anda kendi kendine harlandı. İnsan boyunu aldı. Benim bulunduğum pozisyon sırtım duvara dayalı şekilde, ayaklarım ateşe doğru, ellerim de yere doğru uzanmış şekildeydi. Gözlerim seslerin geldiği duvara bakar şekilde tüm bu korkunç manzaraya anlam vermeye çalışıyordum. Ateşin ısısı beni kavurmasına rağmen kımıldayamıyordum. İşte o an daha önce duymadığım bir sesle duvarın içinden 3 tane varlık girdi. O an onların ne olduğunu bilmiyordum. Ama o 3 tane cin gibi gözlerim onları görmek istemese de tüm korkunçluğuyla karşımda duruyorlardı. Biçimsiz vücutları, uzun kolları, bedenlerini saran saç ve kıllarla 3 tane daha önce görmediğim şeyler karşımdaydı. Bana bakıyorlardı. Yüzleri bakılmayacak kadar korkunçtu. Göz kapaklarım resmen beni dinlemiyordu. Bir şansım olsa onları kapatıp bir daha açmazdım. Yanıma yavaş yavaş yaklaşmaya başladılar. Yürüyüşleri normal insan gibi değildi. Sanki her yeri kırıktı. Ona rağmen yürüyor gibiydiler. İyice yaklaşıp uzun kollarıyla ikisi birer kolumdan tutup beni ayağa kaldırdılar. Konuşmuyorlar, öylece bana odaklanmış şekilde hareket ediyorlardı. İçlerinden en çirkin ve büyük olanı yüzünü yüzüme yaklaştırdı. Gözlerinin içinde yanan ateşi görebiliyordum. Korkudan altıma işemeye başlamıştım. Bundan keyif alarak gülmeye başladılar. Gülmeleri bile o kadar korkunçtu ki korkum katlanıyordu. Beni ne kadar aciz ve çaresiz görürlerse o çirkin uzun dişleriyle ağızları kulakları varana kadar gülüyorlardı. Tüm bu korkutma işleri bitince o büyük olanı bana, bize ait olanı neden çaldınız? Sizi uyarmama rağmen yine de bize ait olanı aldınız. Siz doyumsuz insanlarsınız. Şimdi yaptıklarınızı çekeceksiniz, dedi. Konuşurken sesi direkt beynimin içinden geliyor gibiydi. Sonra bilsem neden geldiniz, neyinizi çaldım demek istiyordum ama kendimle değildim, konuşamıyordum. Uzun tırnaklarıyla bedenimin her yerini çizdi. Bana bu işkenceyi yaptıktan sonra ortadan kayboldular. Gündüz olduğunda gündüzden akşama kadar cenin pozisyonu titreyerek geçirdim. Akşam olduğunda normalde olmayan şekilde tekrar madde kullanma ihtiyacı duydum. Tekrar kullandığımda aynı şeyleri yaşadım. Bu sefer etimden tırnaklarıyla parça parça kopardı. Ölümü her zerremde hissediyordum. Bu işkence 3 gün sürdü. Artık açlıktan ölmek üzereydim. İşin garip yanı akşam parçalar halinde bedenimden koparsalar da gündüz hiçbir şeyim olmuyordu. 3. günün akşamı o adam geldi. Evine girdiğimiz adam ben köşede yerde titrerken karanlığın içinden gelip önümde bir mum yaktı. Karşıma geçip oturdu. Yüzüne bir kez baktım. Üstüm başım leş gibi kokuyordu. Adam eliyle kolumu elleyip yanlış kişiyi seçtiniz. Kitaplarımı aldım. Şimdi sıra sende dedi.
Çantamdan kitapları alıp karşıma geçti. O konuştu, ben dinledim. Seni bulmasam yakında seni öldüreceklerdi. Yaşadıklarını biliyorum. Bana anlattılar. Eğer istiyorsan sana bir şans vereceğim. Onlar emrinde olan cinler. Kabul edersen seni de emrim altına alacağım. Bundan sonra gerçek bir insan gibi yaşarsın ya da hayvan gibi ölürsün dedi. Çok fazla seçeneğim yoktu. Ben her iki durumda da bitmiştim. Korkudan ona sığındım. Ne dersen kabul ediyorum. Sadece bir daha beni rahatsız etmesinler dedim. Onunla beraber evine gittim. Aldığım paraların bende kalabileceğini söyledi. O yaptığı büyüleri bana veriyordu. Ben de dediği şekilde bir yerlere bırakıyor ya da gömüyordum. Bir yandan da bana içirdiği şeylerle madde kullanma isteğimi bitirmişti. Kendimi ona adamıştım. Bu şekilde birkaç sene geçirdim. Gördüğüm ve duyduğum şeylerin haddi hesabı yoktu. O kadar para kazanmasına rağmen parayı harcayamıyordu. Onlarla altın aldırıp ormanlık alanlara, insanların gelemeyeceği yerlere gömdürdü. Daha önce görmüş olduğum o varlıklar o kadar kötü şeylerdi ki bir kere olsun çalmaya ya da yanından kaçmaya cesaret edemedim. Tüm bunlar trajik şekilde son bulmuştu. Bir aile nasıl bulduysa yerimizi bulmuştu. Silahla ikimizi de vurdu. Size şunu söyleyeyim, onun vurulmaması için kendimi onun önüne attım. Ama yaşayacağım varmış. Ben hayatta kaldım. Onun eksikliğinde sahipsiz şekilde tekrar sokaklara döndüm. Tek korkum onun hizmetinde olan cinlerle uyuşturucu madde. Şükürler olsun ikisinden de uzak durmayı başardım. Şu anki beni ben yapan adamla tanışınca tüm o karanlık günlere tövbe ettim. Hayatımı sil baştan değiştirdim. Sanki yeniden doğmuş gibi. Onun yanından hiç ayrılmıyorum. Allah beni yaptıklarım için affetsin. Dileğim anlattıklarımın dinleyenler için bir ibret olmasıdır. Mümkün olduğunca bazı bölümleri keserek aktardım sizlere. Olumsuz bir örnek oluşturmamak için. İnşallah hayatınızı Allah yoluna yönlendirecek biriyle karşılaşırsınız. Değerli dinleyicilerim, bir gerçek yaşanmış korku hikayesi de burada son buldu. Hikayeyle ilgili yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kefr, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis.